Hemşirelikte beşinci yıldan sesleniyorum. Burası çok kötü, gelmeyin. <laughs> Şaka yapıyorum. Birincisi, her şeyi bilmek zorunda değilsin ama öğrenmeye açık olmak zorundasın. Bilmemek ayıp değil ama bilmediğini sormamak çok büyük bir hata. Öğrenmek için cesur olun, öğrenmeye açık olun. Kimse mesleğe ilk başladığı zaman her şeyi tam bilmiyordu. Hata yapmak yerine soru sorun, bilmediğiniz her şeyi sorun. İkincisi, not alın. Ben dahiliye servisine ilk başladığım zaman bütün doz hesaplamalarını, ilaçları, hastalıkları, yeni öğrendiğim her şeyi yazılı olarak not alıyordum. Bir defterim vardı. Hala daha ameliyathanede çalışırken de öğrendiğim yeni vakaları, her şeyi telefonuma not ediyorum, fotoğrafını çekiyorum. Geriye dönüp bakıyorum. Onlar bana ışık oluyor. Üçüncüsü, iletişim her şeydir. Bunu aklından çıkarma. Hastalarla olan iletişimin, doktorlarla, hemşirelerle, ekiple olan iletişimin, doğru ve net konuşman, kendinden emin olman ve kendini doğru ifade etmen seni her zaman bir adım öne taşır. Dördüncüsü, işi işte bırakmayı öğren. Hastane ve yoğun çalışma saatleri bütün hayatımızı ele geçiriyor gibi hissedebilirsin bazen. Böyle bir hisse kapılabilirsin. Bu çok normal. Ama işte orada dur yani. Hayatını ele geçirmesine izin verme. Hayatın hastaneden ibaret değil, işten ibaret değil. O senin sadece para kazandığın işin. İşi işte bırakabilmek için de vereceğim birkaç tavsiye. İş dışında iş konuşmayı bırakın. İşten çıktıktan sonra bir daha asla iş konuşmayın. Bütün arkadaşlarınız hastaneden, çoğunluğu. Genelde öyle oluyor. İster istemez konu hastaneye kayıyor. Başka bir sosyal çevre edinmeye çalışın. Kendinize yeni hobiler bulun. Bütçe ayıramıyorsanız veya zaman ayıramıyorsanız. Kendi evde yapacağınız hobiler bulun. Mesela ben sırf kendime bir hobi olması için bu şekilde içerik üretmeye başladım. İşte bırakmak için bir diğer önerim de İşten çıktıktan sonra formanızı çıkarın. Mesai bitiyor ya. Üstünüzü değiştirip hastaneden çıkın. Hemşire kimliğinizi orada bırakın ve devam edin. <laughs> Beşinci önerim de birbirini yargılayan değil, destekleyen hemşirelerden ol. Mesleğe ilk başladığın zamanlar haksızlığa uğramış gibi hissedebilirsin. Gerçekten haksızlığa da uğrayabilirsin. Ama sırf karşına birkaç kötü insan çıktı diye mesleğe ve meslek arkadaşlarına küsme. İyi insanlar da vardır. Gerçekten zorbalığa uğramış olsan dahi senden sonra gelecek olan yeni meslektaşlarına asla öyle davranma, anlayışlı ol. Çünkü bence bu mesleği bu şekilde ayağa kaldırabiliriz. Birbirimize destek olarak. Altıncısı, altı oldu sanırım. <laughs> Ve en önemlisi, kendi değerinin farkında ol. Sen kendine ve meslektaşlarına saygı duymazsan hiç kimse sana saygı duymayacaktır. Sen de bu ekibin parçasısın. Hemşirelik gerçekten çok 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 değerli bir meslek. Hak ettiği değeri göremiyor olması değerli bir meslek olmadığı anlamına gelmiyor.